Hayal et. Güneş doğuyor ama ışık vermiyor. Ay gibi soluk, sisin arkasında, güçsüz. Yaz gelmiyor. Mahsuller büyümüyor. İnsanlar nedenini bilmeden açlıktan ölüyor. Takvimler 536 yılını gösteriyor. Bazı tarihçilere göre bu yıl, insanlık tarihinin belgelenmiş en kötü yılıydı. Peki ne oldu? Dünya neden karardı? 536 yılında dünyanın dört bir yanında insanlar aynı şeyi yazdı. Bizans tarihçisi Prokopius şöyle der. Güneş bütün yıl boyunca ay gibi soluk parladı. Işık vermedi. Çin kaynaklarında yaz aylarında kar yağışlarından bahsedilir. İrlanda yıllıklarında ekmek yoktu. Bu sadece bir bölgenin felaketi değildi. Bu küresel bir karanlıktı. Yaklaşık 18 ay boyunca güneş ışığı zayıfladı. Mevsimler bozuldu. Yaz, yaz olmaktan çıktı. Uzun süre bu olay bir gizemdi. Tanrısal ceza mıydı? Kozmik bir olay mıydı? Bugün cevabı biliyoruz. Bilim insanları, Grönland ve Antarktika'daki buz çekirdeklerini inceledi. Sonuç netti. 536 yılında atmosfere devasa miktarda sülfür salınmıştı. Bu ne demek? Büyük ihtimalle İzlanda kaynaklı çok büyük bir volkanik patlama. Belki de birden fazla patlama. Bu patlamalar güneş ışığını yansıtan parçacıkları atmosfere yaydı. Dünyayı bir tür volkanik kışa soktu. Sonuç? Küresel sıcaklık 2 ila 3 derece düştü. Tarım çöktü. Açlık başladı. Bugün 2 derece küçük görünebilir. Ama o çağda bu felaket demekti. Avrupa'da mahsuller büyümedi. Hayvanlar telef oldu. Köyler terk edildi. Çin'de yazın don olayları. Büyük kıtlıklar. Toplumsal karışıklıklar. Orta Doğu'da tarımsal üretim düştü. Ekonomik düzen sarsıldı. İnsanlar nedenini bilmiyordu. Sadece şunu biliyorlardı. Dünya bozulmuştu. Ama hikaye burada bitmedi. Açlık, insan vücudunu zayıflatır. Bağışıklık sistemi çöker. Ve sadece 5 yıl sonra, 541'de tarihin en ölümcül salgınlarından biri başladı.
Justinianus vebası. Bizans nüfusunun 30-50'si öldü. Şehirler boşaldı. İmparatorluk diz çöktü. Yani zincir şuydu. Volkanik patlama, küresel soğuma, açlık, salgın. 536, sadece kötü bir yıl değildi. Bir çöküş sürecinin başlangıcıydı. Bazı tarihçiler şunu sorar. Eğer 536 olmasaydı, Avrupa bu kadar zayıflar mıydı? Orta Çağ bu kadar sert başlar mıydı? Kesin konuşamayız. Ama şunu biliyoruz. 536 felaketi zaten kırılgan olan toplumları daha da zayıflattı. Tarihin hızını değiştirdi. Bu bir sebep miydi? Yoksa bir hızlandırıcı mı? Cevap net değil. Ama etkisi tartışılmaz. Şimdi kendimize dürüst bir soru soralım. Bugün böyle bir volkanik kış yaşansa ne olur? Küresel tarım durur. Gıda fiyatları patlar. Tedarik zincirleri çöker. Siyasi istikrarsızlık başlar. Teknolojimiz var, evet. Ama sistemimiz aşırı kırılgan. 536 bize şunu gösteriyor. Medeniyet, sandığımız kadar sağlam değil. 536 yılı bize bir ders bırakıyor. İnsanlık, güneşe, iklime, doğaya, sandığımızdan çok daha bağımlı. Bir yıl. Sadece bir yıl. Tarihi karartmaya yetti. Eğer bu tür gerçek, karanlık ve belgeli tarih videolarını istiyorsan, kanala abone olmayı unutma. Çünkü tarih, çoğu zaman bize anlatılandan çok daha ürkütücüdür.